Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle şalgam suyu ve turşu yapıyoruz. Ben e, daha önceden hazırladığım e, salatalık, biber, sarımsak, sirke, tuz, e, bunları karıştırarak içerisine biraz da renk vermesi amacından siyah havuç doğradım. Siyah havuç doğradım. Siyah havuçları da içine doğradıktan sonra bu şekilde salatalık turşumu yaptım. Bunun içerisinde arkadaşlar ve bu Osmaniye'mize özgün, özgün bir şalgam suyu. Önce e, siyah havuçlarımızı aldık. Güzelce yıkadıktan sonra doğradık. İçerisine ben e, daha çok e, tat almak için kırmızı bir turp doğradım. Biber, içerisinde biber var. E, içerisine e, biraz e, kuru ekmek attım. Mayalanması amacından güzel bir tat verecek. E, biber dediğimiz gibi e, limon tuzu. Bu şekilde şalgam suyumuzu yapmış oluyoruz. on beş yirmi gün sonra hazır bir vaziyette içme durumuna hazır. Herkese selamlar. Bu arada kanalımıza e, abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Saygılar arkadaşlar.